Tarihin en ilham verici liderlerinden biri olan Hazreti Musa'nın başlayan hikayesi, inancın ve azmin simgesidir. O, İsrailoğullarına yapılan zulmün en karanlık günlerinde doğmuş ve bir sepet içinde nehrinin sularına bırakılmıştı. Ancak kader, onu kurtarıp Firavun'un sarayına, düşmanının kalbine taşıdı. Sarayda bir prens olarak yetişse de kökenini asla unutmadı. Bir Mısırlı'nın ölümüne sebep olunca Medyen'e kaçmak zorunda kaldı ve orada yıllarca bir çoban olarak yaşadı. Bu sürgün, onun peygamberlik görevine hazırlandığı bir imtihandı. Görevi ağırdı. Firavun'a meydan okuyup halkını kölelikten kurtarmak. Firavun'un inadı karşısında Allah'ın izniyle asasını Kızıldeniz'e vurdu ve deniz, inananlar için bir yol açarken zalimler için bir mezar oldu. Bu mucize, imanın en büyük zaferlerinden biriydi. Bu büyük kurtuluşun ardından Tur Dağı'na çıkarak insanlık tarihini şekillendirecek on emiri aldı. Hazreti hayatı boyunca halkına hem bir kurtarıcı hem de bir rehber oldu. Onlara doğru yolu göstererek sonsuzluğa uzanan bir miras bıraktı.